Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hiç çekmediğim bir seri çekeceğiz. Bugün The Long Drive oynayacağız. Oynayan varsa, oynayanlarınız varsa bilirsiniz bu oyunu videolardan falan. Bazı YouTuber'lar çekiyordu. Böyle bir Toros'umuz var. Hile menümüz de var F bire basınca. Yeni öğrendim. O yüzden böyle spam-, spamladım bu şeyleri, göstergeleri falan değiştirdim. F birden hile menüsünden spamladım. Neyse bir sürelim bakalım. Toros. Dön dön dön. Uuu, son saniye çarpıyordu. Gazlayalım bakalım biraz. Çok hızlı gitmiyor ya. yüz otuz falan gidiyor bu motorla. Ya kaç beygirse elli altmış beygir falan galiba. Büyük ihtimal. Motorda bir sıfır falandır diye tahmin ediyorum. bir üç de olabilir, bir iki de olabilir. Evet ama çok gazlamıyor. yüz kırk. yüz kırk. yüz kırkta kaldı. Tıkanıyor. Drift atalım. Çok atamadı. Bir şey mi dağıldı lan? Bir şey yok. Oyunda havayı değiştirebiliyoruz mu lan? Yağmurlu havaya geçebiliyoruz mu? Dur bakayım. Bekle. Bak şu el freni çekek. Oyunda hava değişimi var mıydı hatırlamıyorum ama yoktu galiba ya. Ay. Sanırım yok. Evet aynen yokmuş.
Bakalım ne kadar yakıtımız var. sıfır nokta üç litre. Şimdi Toros'u X'e basınca kaldırıyoruz. Eşyaları falan da. Otobüse geçelim mi? Otobüs. Bence otobüse geçecek. Bak, uçabiliyoruz da. Bir dakika. F ondan radyo.
But geez, I hated them so much back in the awful days.
Bir şey çalıyor ama.
They were loud, they smelled, they were assholes. I mean, admit it. Everyone knows that kids are just so lecker. Ich habe eine gute Story für euch. Wenn ich jung war, lange bevor der Ende der Welt, wir hatten mit meiner Freundin einen riesengroßen Party, wir waren so besoffen.
Konuşuyor lan sadece.
Find out if you are fit for holding me.
Aga müzik yok mu ya? Neyse kapattım. Otobüs çok hızlı gitmiyor, seksen. yüze kadar anca çıkar. sıfır yüz testi hiç yapmak bile istemem. Bütün iki dakika falan sürer sıfır yüze çıkması diye tahmin ediyorum. Türkiye'deki otobüslerden daha yavaş yemin ediyorum ya. Vallahi Toros bile daha hızlı. Dur Toros'a ya, bir de Toros'la sıfır yüz testi yapalım mı? sıfır yüz testi yapalım mı Toros'la? Ee, evet bence de yapalım. Yanlış hatırlamıyorsam on yedi saniye falan alıyor. Deneyelim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet, on yedi saniye sürüyor. Çok yavaş.
Motorunu değiştirelim bunun. Bunu çıkar. Ee, ne motoru koyalım? Bir tane motor vardı, arabayı uçuruyordu. Hangi motordu lan o? Çıkınca. Heh, şu. Bu motor bayağı iyi bu oyunda. Bu Volkswagen Golf'ün motoru ya. Oyundaki. doksan beygir. seksen sekiz beygir mi öyle bir şey olarak geçiyor. Aa dur bir dakika, evet sayacaktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on saniye sürüyor sıfır yüz. Hızlanmış biraz. Araba uçuyor ama şimdi. yüz kırk, yüz elli. Drift atalım mı? Vaa. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem açı. Göremedik fayda, ister yolda ister arkada. Bu ne kadar yakıyor lan? Çok yakmıyor. Peki ee, otobüs motoru sığar mı lan buna? Belim ağrıyor. Şu otobüs motoru. Buna sığar mı acaba? Allah Allah, sığdı lan. Arabanın içine girdi biraz tabii ama. Aa dur, bu dizelle çalışıyor otobüs motoru. O yüzden ee, dizele geçeceğiz. Bir dakika. altı litre. Acaba altı litre ile ne kadar dayanır? Çalış, çalışıyor mu? Yok. Aa dur. Bunda şey eklemiyordu aynen. Motor yağı eklemiyor. Hmm. Belim ağrıyor ya.
Kapat. Çalıştıralım bakalım. Aa, bunda hız sınırı var ya, doksanla gidiyor. yüze çıkmıyor. Ama hayvan gibi baksana. Oyunu da kastırıyor. Büyük ya. Yakıt bitecek şimdi bence. Tam kapatmamışız. Oyunu kastırıyor. Bence bunu kaldırak. Bitmemiş daha. Benim. Dizel motor neredeydi? Belim koptu ya. Ah. Belim ağrıyor. Heh, dizel motor. Sesi biraz cırtlaktı galiba, bunu hatırlamıyorum ama öyle bir şey. Kanki oyun niye kasıyor ya? Biz bence normal Toros motorunu takak, uğraşmamak için. Öyle yapalım. Bence normal motor en iyisi. Şu motoru yani. Aklıma bir şey geldi. Bu ne kadar boşalıyor? sıfır nokta altıda galiba. Ha, daha fazla boşalmıyor. Niye acaba? Bir tane radyatör de oluyordu aslında ama hangisindeydi?
E bunda da sıfır nokta altı duruyor. Ana. Duvar falan çıkartabiliyormuşum. Kardan duvar. Bu ne peki? Aa, bunu kaldıramıyoruz. Çok değişik. Bundan başladık. Bu gaz. Gaz kullanıyor. Aa, belim ah. Of, yarıldı belim. Arabayı radyatörsüz sürmeye çalışacak mı? Dur, motorunu geri takalım. Klasik motoru. Araba harbi gider mi merak ettim. İçine yağ, yağ değil başka bir şey de ekleyeceğim. Ee, yağ değil ne ekleyelim? Su mu ekleyek? Aa, eklenmiyor. Neden? üç nokta dokuz.
Hı, üç nokta beş oldu. Şimdi yüzde beşi su olsun. Yüzde beşi de süt. Diğer yüzde beşi alkol. Sonra dizel. Tamam, bence bu kadar yeter. Aa, dur, su yüzde dörtmüş. Deneyelim bakalım çalışacak mı? Biraz saçma bir karışım tabii ama. Çalışıyor lan. Aa, gidiyor lan. Demek ki be, yağ oranını çok azaltmayınca bir şey olmuyor. Araba gidiyor lan. Ama sanki öncekine göre biraz daha mı yavaşladı? Dur bakayım. Performansı düşmüş olabilir. Deneyelim mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Performans aynı, bir şey değişmemiş. Bir fark görmedim. Full gazla gideceğim bakalım. Kaç görecek? Yolun dışına çıkacağız tabii ki de. Bas bas bas. yüz kırka geliyor. yüz kırk. Hadi. yüz ellide kalacak büyük ihtimal. yüz kırk. yüz elliye yaklaşıyor. Tıkandı. Gidiyordu. Yakıt mı bitiyor? sıfır nokta üç litre benzin vardı ya, bitiyor galiba. Çarpıyordu. yüz kırkta tıkanıyor ya. Oo. El Fatiha. <laughs> Bu nasıl çarpmaydı lan öyle? Tekeri gitti arabanın. Neyse, kapısı da çıkmış. Lan boşluğa gitti teker. Bir şey çıkmış. He, bundan çıkmış. Benzin bitti galiba. Evet, bitmiş. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.